Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Bu videomuzda elektrikli bisiklet şarj aleti tamir edeceğiz. Arka etiketin altında iki tane vida var, bunları sökelim. Şarj aletin kabından da anlaşılacağı gibi içine su almış. Devre kartımızın bu kısmına fena halde su değmiş. Devre kartımızı temizlemeyle başlıyoruz. Bakalım kurtarabilecek miyiz? Burada bir direnç var, bunu ölçmek istiyorum. Direnç sağlam gözüküyor. Burada bir diyot var, bunu ölçüyorum. Bu şekilde ölçtüğüm zaman bir değer alamadım. Diğer türlü deneyelim. Sağlam gözüküyor. Burada bir triyağımız var. Bunu ölçüyorum. Değerler normal gözüküyor. Devrenin burasında düşük ohmajlı bir direnç daha var. Bunu da ölçelim. Buradaki elemanı ölçmeye çalıştım. Diyot sanırım. Şimdilik bir değer alamadım. Buna daha sonra bakarız. Şimdi biraz daha temizlik yapalım. Devre kartımızı biraz da mikroskop altında inceleyelim. Devre kartımızın mikroskop altındaki görüntüsü bu şekilde. Hemen korozyonu kaldırmaya başlayalım. Tabi bazı elemanların bacaklarını yeniden lehimlemek gerekecek. Özellikle buradaki triyaktan başlıyorum. Buradaki diyot dediğim elemanın bacakları da çok kötü.
Koyu rengiyle kendini belli eden devre yollarına dikkat edin. Bunların altlarını mutlaka kontrol edin. Bakır yollar kopmuş olabilir. Aynen dediğim gibi burada bakır yol tamamen erimiş durumda. Erimiş mi, tamamen yanmış mı onu tam bilemediğim için buradaki dirence de şüpheli gözüyle bakıyorum. dört yüz yetmiş üç yazan dirence. Bu direnci de değiştireceğiz mutlaka. Direncin devamında burada iki L yazan bir transistörümüz var. Ona da dikkat edelim. Bir anormallik, bir siyahlık gördüğüm yerlere şüpheli bakıyorum. Buraları inceliyorum. Onun haricinde siyahlanmış bütün yerleri, yüzeyleri, lehimlerini tazeleyeceğiz. Burada izleyeceğimiz adım temizle, pastala, lehimle, sonra yeniden temizle. Bu kopan devre yolu kısmına bir tane tel lehimleyeceğim. Telimizi lehimledik. Şimdi bu kısımdaki elemanları ölçmek istiyorum. Diyot dediğim elemanı ölçtüm. Herhangi bir değer alamadım. dört yüz yetmiş üç yazan direnci de ölçtüm. Bir değer alamadım. Tamamen açık devre olmuş. iki L yazan transistörde de belli belirsiz değerler aldım. Sadece bir ve üç bacakları arasında bir değer alabildim.
Buradaki direnci değiştirelim hemen. Bilgisayarıma bir bakmak istiyorum. Diyot sandığım eleman diyakmış. Bunu bu şekilde ölçü aletiyle ölçmemiz mümkün değil. iki L kodlu P N P transistörün data sheet'ini buldum. Şimdi bir de güç kontrol entegresini kontrol etmek istiyorum. Şimdi kırmızı probumuzu eksi hattına koyduk. Voltaj drop tekniğiyle şu entegreyi kontrol etmek istiyorum. Entegrenin bacaklarında siyah probu gezdiriyorum. Ortalama değerler normal gözüküyor. Burası G N D hattı. Şimdi devre kartına güç vererekten bir test edelim. Ölçü aletimi çıkışa bağladım. Gücü açtım. Herhangi bir tepki yok. Bu aşamada iki yüz yirmi volt ile çalışacağımız için dikkatli olalım. Aynı zamanda seri lamba kullanıyoruz. Şimdi bu yapacağımı kesinlikle sizin yapmanızı önermem. Buradaki P N P transistörün iletime geçmediğini düşünüyorum ve cımbızla uçlarını değdiriyorum. Görüldüğü gibi ölçü aletinde bir değişim var. beş volt gösteriyor. Buradaki P N P transistör ilerisindeki diyağa enerji gönderiyor ve bu diyak tetikleme elemanı olarak triyağı tetikliyor. Burada yaptığım cımbız işlemi transistörü aradan çıkartmak. Üzerinde iki L yazan P N P transistörü sipariş verecektim. Ancak biraz daha yakından incelemek istedim. Yeterince yakınlaşınca buradaki bacağın temas etmediğini gördüm. Bacak eriyerek dibinden kopmuş. Birazcık pasta ve lehimle bu iş çözülebilir. Üst tarafta kopan bacağı görüyorsunuz. Biraz uğraştıktan sonra sonunda lehim tutturmayı başardım. Bu kadarı yeterli. Burada üzerinde üç yüz dört yazan bir direnç daha var. Bu da iletimde değil. Sanırım bunun da bacaklarında problem var. Bunun da üzerine abartı bir şekilde lehim sürdüğüm zaman düzelecektir umarım.
Normalde devre elemanlarının üzerinde bu kadar lehim bırakılmaz ama özel bir durum söz konusu olduğu için fazlaca lehim bıraktım buraya. Transistör işini hallettik. Şimdi enerji veriyorum. Hala güç alamıyorum. Bu cihazların çalışma prensibine göre öncelikle voltaj olması gerekiyor. Çıkışta voltaj olmadan da güç çıkışı vermiyor. Bunun haricinde önce bir devre kartında birkaç ölçüm alacağım. Burada elli iki voltu görüyorum. Kafama takılan bir husus var. Buradaki yeşil led yanmıyor. Yeşil led'i dışarıdan iki volt vererekten test etmek istiyorum. Kırmızı yanıyor, yeşil yanmıyor. Yeşil led'i söktüm. Sanırım led arızalıydı. Burada ufak bir led bulabildim. Bununla idare edeceğiz şimdilik. Ledimizi yerine lehimledik. Devre kartımıza güç verdiğimizde artık yeşil ledimiz yanıyor. Biraz zayıf bir ışık veriyor ama yapacak bir şey yok. Devre kartını şarj edebilmesi için öncelikle aküye ihtiyacı var. Bende de böyle pil blokları var. Bu bloklardan ucuca ekleyerekten seri bağlı pil oluşturacağım. Bu elimdeki kart üç S iki P. Bu eskiden yaptığım bir proje. Buradaki devre kartı da dört S. dört tane seri bağlı pil. Pil bloklarını bu şekilde bağlayaraktan istediğimiz seri bağlı pilleri oluşturabiliyoruz. İki tane bloğu parçalayıp seri bağlayacağım. Bu blokların her biri kendi içerisinde paralel bağlı. Pil voltajlarını ölçüyorum. üç voltun üstünde olanlar iyi durumda bence. Şimdi pillerimi seri bağladım. Yaklaşık olarak on bir adet pili seri bağladım. Bu da otuz bir volta denk geldi. Lityum piller anlık olarak yüksek akım verebildikleri için kısa devrelere karşı çok dikkatli olmalıyım. Bu arada şarj aletimin artı ve eksi yönlerini öğrendim. Ters polarize bağlamayın kesinlikle. Ölçü aletimin proplarını devre kartının çıkışına bağladım. Seri bağlı pillerimin uçlarını krokodil yardımıyla propların uçlarına iliştiriyorum. Gücü açarken korkmuyor değilim yalnız. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, değmedi uçları galiba. Ha, şimdi oldu. Kırmızı ışığımız yandı. Devremiz çalışıyor. Şarj etmeye başladı. Voltajımız kırk dört volta kadar yükseldi. Fanımız da artık çalışmaya başladı. Devre kartını toplamadan önce U V yapıştırıcıyla hassas olan kısımları kapladım ve kurutuyorum. Son bir deneme daha yapmak istedim. Bağlantılarımı yaptım. Voltajımız yükseliyor. Voltajları takip ediyorum sürekli. kırk sekiz voltta iyi gidiyor ama yükseliyor, devamlı yükseliyor. elli volta yükseldi. Niye yükseliyor anlamadım. Çok fazla yükseliyor. elli beş volta yükseldi. Hay Allah, birbirine kısa devre yaptırdım. Kısa devre çok kötü. Lityum piller için hiç tavsiye edilmeyen bir durum. Neyse ki hepsi çıkma pillerde ve uzun süredir de kullanmadığım pillerde. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Proplarda bir hasar yok. Eksi hattının krokodili çıkmış. Devre kartında herhangi bir hasar yok. Çalışıyor. İyi. Neyse, bu sefer voltajların yükselmesine aldırış etmedim. Yükselsin bakalım ne kadar yükselecek. elli sekiz nokta üç voltta kesti. elli sekiz nokta dört. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuz bu kadar. Proplarımda az bir kararma oldu.